YouTube selamünaleyküm.
Bütün bu şeraitten daha elim ve daha vahim olmak üzere memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar gaflet ve dalalet ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler.
Ne oldu lan öyle bir giriş?
Kaçıyorum ben.
Hatta bu
Gelirim kanka, öptüm seni.
Tamam kankam, görüşürüz.
Sahipleri şahsi menfaatlerini müsterihlerin siyasi emelleriyle tehdit edebilirler. Millet fakr zaruret içinde harap ve bitap düşmüş olabilir. Ey Türk istikbalinin evladı! İşte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen Türk istiklal ve Cumhuriyeti'ni kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur.
Sevgili YouTube, hoş geldin.
Ay,
Görüyorum ki kanalımıza abone olmamışsınız. O yüzden hemen abone olup bizi desteklerseniz bizim hemen 50.000 takipçiye ulaşmamıza yardım edersiniz. YouTube abone ol, takip et, beğen. Canlar candır, cancıklar amcıklar. Teşekkür ediyoruz.
Yolumuz uzun. Heyecanımız
Bu var ya delirdi ha, ben size bir şey söyleyeyim mi?
yüksek. Gençliğimiz var. Gençliğimiz var. Biz adalete susamış, demokrasiye inancı tam Türk gençliğiyiz.
Aa, sivri attı, sivri attı.
Şey duymuyorum ha.
Hakan!
Sana hemen beğendi mi beğenmedi mi söyleyeceğim.
Tamam.
Ben suratından anlıyorum artık, Evet.
Tamam.
Beğenmedi.
Direkt İçeceğe yöneldiği için mi?
beğenmedi. Hayır. Hemen yorum yapar beğendiğinde.
Ha, o.
Tabii.
Tamam.
Tabii.
Benim çok hoşuma gitti. Hünkâr Ustam çok güzel olmuş.
Ben suratından anlıyorum artık, evet.
Yani psikoloji bilgisi %2 olan insan bile psikolojinin böyle bir şey olduğunu düşünmez ya. Psikoloji böyle bir şey mi lan? Salladım salladım. Evet, ben uyu deyince uyuyoruz.
Harbiden buna inanan var mı aranızda? Ben yok şöyle yaptım, yok böyle yaptım, yok şöyle yaptım uyu diyen var mı aranızda? Hani bunlar bir varsa inananlar.
Elimizde
Satılık köprü.
Elimizde köprü var harbiden. Onu da almak isterse.
10 bine bırakırım. Kuşsun. Uç bakayım.
10 bine bırakırız harbiden.
Öyle bir şey yok oğlum lan.
Eren'cim iyi akşamlar gülüm. Bana ev adresini gönderir misin? Sana güzel bir hediye göndereceğim de. Ali bunu direkt Ali bunu direkt vuralım Ali.
Adli işlemler başlatıldı.
Eray nasıl videolar istiyorsun?
Porno. Götümü çatır çutur siktiriyorum. Bak oğlum bak yapma. Bak bir sana bir hak daha veriyorum. Bak bir hak daha veriyorum. Bir daha benim markamın karalacak bir hareket yaparsan o zaman ev adresin de burada duruyor. Telefon numaran da duruyor. Sikeceğim senin belanı. Söyleyeyim ben sana.
En kötü, En kötü buluruz yani.
ya. En kötü buluruz yani harbiden.
Git be. Bıktık be senden. Defol. Defol
Çok haklı konuşuyor.
İstemiyorsun. Gezegendeki son gemiye bin, git be.
Evet. Evet.
Neyi? Bir daha söyle.
İnternetim gitti sandım.
Ya durmuyor ki şeyim. Arkadaşlar havada oturmuyorum. Seccadeye de oturmuyorum. Gözünü seveyim. Bak şöyle bir şey var, şuna oturuyorum. Allah Allah. Sabahtandır takıldığın şeye bak ya.
Ultim bakın şimdi.
Evet. E bir adam Valorant'ta da kötü. CS'de de.
14'e 0 yenerim.
Yani CS'de de yeniyoruz bu arada. E bu adam ne yapıyor? Bu adam bir de her gün utanmadan bile girip Valorant mı oynuyor ya bu adam?
Evet arkadaşlar, Eşeğe bir daha tanıt demiş.
Allah.
Bu bizim eşeğimiz.
Ben şeyi hiç anlamıyorum böyle. İnsanlar 5-10 kişiyle nasıl flörtleşiyor? Var ya bu 5 tane flörtüm vardı, birini seçtim. Ananı sikeyim ben senin o zaman. Nasıl yapıyorsun lan o işi?
Arkadaşlar biri Kule Rabbil Felak yazmış, sağ ol. Öpüyorum aşkım. Mişer mahalak. <laughs> Ben gerçekten çarpılacağım bir gün.
Abi LGS'e gireceğim, motivasyon verir misin? Kalk siktir git, kapat bilgisayarı, derslerine çalış.
Kırarım vallahi kulaklığı kırarım.
Biraz gergin galiba.
Yapıyordum.
Drama kişisel.
Alo.
Ne yapıyorsunuz lan?
İyi Cyber'ım, sen ne yapıyorsun? Yani hiçbir şeyden haberin yok. Hiçbir şey sikinde değil değil mi?
Yo yo, haberim var, saygım arttı.
Ne oldu lan?
Ya sen ne yapacak bir adam?
Yani bu bununla alakalı bir mesele ya.
Abi şöyle bir adam var, boşta ekibi alabiliriz. <laughs> Kaçırma lan bu adamı, niye sildin? <laughs> BBL etkinliğindeyiz en son Watch Party'de. Çağrı'ya şöyle yaptım. Nasıl, beğendin mi etkinliği? <laughs> Çağrı geldi dedi ki çok büyütmüşsünüz işleri.
Çağrı abi kontu sik.
Oğlum salak mısın sen?
Ne oluyor amına koyayım ya?
Ben koyacağım, dili dönmüyor da.
Sevgili YouTube, görüyorum ki
Ya baba şu adam 50 bin yapsanıza YouTube'da. <laughs> Sürekli bak. Şu adam 50 bin yapsanıza ya.
İzleyenlerin %60'ı takip etmiyor. Hemen takip edip aramıza katılabilirsin.
Paris yine olağanüstüydü. Magnifique.
Kılıçdaroğlu yaşlandıkça daha genç, daha yakışıklı oluyor. Kılıçdaroğlu demedim.
Sana söz.
24 saat sonra karar vereceğim arkadaşlar çocuk yapıp yapmamaya. Ya bu amına kodum Ahmet çocuk yap kız yap diyor, Boromir siksin diyor. Ben çocuk yapasım gelmiyor.
O ne demek amına koyayım?
Ben hiç böyle bir şey söylemedim. Bu bir yalandır. Ben bunu kabul etmiyorum. Boromir'den iyi damat mı bulacaksın?
Avrupalı değilim ben.
Eray Reis'e basar geçer bu arada. Ben size söyleyeyim.
Siktiriyorum götümü.
Piyasayı
Adam tanımış bizi ya.
Abi bak Ben arayacağım Ali'yi.
Eray harbi ayıp olmaya başladı kankama. Harbi ayıp olmaya başladı ama.
Arayacağım Ali'yi şimdi. Hani vurduracağım bak harbi hani. Bak yeter ama ha.
Adres al
Buldum anahtarını, vallahi yedireceğim sana o laflarını. Bebeğim şu an ufacık bir işim var, rahat ol yaptır.
O ne yiyor lan? Şuraya geçeyim de burayı izlemeyelim bir daha. Bu ne?
Buldum anahtarını, vallahi yedireceğim sana o laflarını. Bebeğim şu an ufacık bir işim var, rahat ol yaptıracağız tırnak.
Ha.
Manam da yok, canım da yok. Hiçbir şeyim yok Özge.
Allah kahrolsun.
Ne?
Nasıl yani?
Ben değilim oğlum Müslüman.
Elem suresini okur musun? Bana ateist diyen orospu çocukları iyi izlesin. Bismillah. Evzubillahimine.
Burası bir ortam amına koyayım ya.
Evet abi.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
İnna altayna kel kevser. Fesellike Rabbinike ve kişiler. Sübhaneke Allahümme bihamdik. Dua yanlış okunur mu duaya? Orospu çocuğuyuz.
Açıklık getireceğim. Türkiye'de mülteci dediğimiz zaman milyonlar konuşuluyor. Ancak Türkiye'de şu an sadece 147 bin mülteci var.
Baba şu Esenler'e çıksan 1 milyon vardır. Var mıdır chat? Hani
Abi ben Esenler'de oturuyorum.
1 milyon Vardır yani harbiden.
Vardır ya.
Bizim yan binada kanka.
Hile, hile kesin hile.
Sen beni mi çekiyorsun?
Aynen ne yapayım?
Oynarım sizde top gibi. Hatun istedi vermedim ilgimi.
Mami senin var ya ayarın bozuk ha, haberin olsun. Yağmur be bana biraz dokuz tıklatsan arkadan. Tamam ödeştik. <laughs> Salak ilk map'te.
Ulan şu şakayı ben yapsam ben biliyorum yarın bir gün o Instagram'da gelecekler benim belamı sikecekler ya. Vallahi billahi.
Ben de sana arkadan
Gene böyle biriyle laf yarışına girdi. O bir şey dedi, o bir şey dedi. En son bunu kullandı. Ulti açtı yani böyle. Şey dedi böyle. Zamzuma, zumzuma, ananın memeleri ağzıma, bacakları omzuma, az s**sem bayılırsın, çok s**sem darılırsın, nedir senden çektiğim, ebe götünü siktiğim.
Bu hangi yerde yapılıyor bu tam olarak?
Penta, penta.
Not al.
Pente olmaz, pente olmaz.
Olur, olur.
Çalışmayın. Olmaz şu an. Hanımefendi olmaz.
Güzel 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 güzel. Lis lis lis. Öbürü.
Atacağım. Onu da. Onu da. 4'te 4.
Oha.
Tamam maçın gerisi belli.
Ama sen bir orospu çocuğusun.
Biz bu e-sporu ilk günden, internet kafelerden, abilerimizden izleyerek, ellerimizle kazıya kazıya inşa ettik lan! Sana söz. <laughs> Pardon abi, çok özür dilerim.
Sana söz.
Bir ayakkabımı satayım, pizza mı ısmarlayayım şey. Açık arttırmayı da vereyim.
Kaç numara?
Arkadaşlar.
Yedek ayakkabı var mı yanında?
36,5 değil abi.
Biz bu takımı internet kafelerde
Sevmedim deme bana bana elde avuçta.
Gündemin de zor olduğu şu günlerde gerçekten kafa dağıtmak için birebir oluyor ya. Buradan Almanya'ya da çok selam olsun. Olmadı. 2 hafta sonra zaten gideceğim ben bana.
2 hafta.
Şaka.
Eray yayındaydı en son. O da onun ayıbı. Ajan ajan. Yuu Eray yuu.
İstemiyorum dedim atma takla.
Gördüm. Simalar var. Özge. Azunyan. Azunyan Özge.
Azunyan Özge'yi bir alalım ya.
Alalım yanımıza Özge'yi de.
Oğlum sen salak mısın lan?
Abi inşallah barışırlar abi be aga be ya.
Salak la bu.
Ah lan!
Ya oğlum saçma sapan.
Ya videodaki şeyden bahsediyorum. Ne sana amına koyayım ya.
Saçma sapan.
Hoş geldin.
Aga be.
Bak set boss yapan anasını.
Kendine çeki düzen verme zamanın geldi.
Evet.
Biraz olgunlaş, adam ol, iş bul.
Doğru. Doğru diyor. Doğru.
Bir sike yara. Her geldiğimde aynı yerdesin.
Doğru.
Her geldiğimde aynı yerde duruyorsun.
Doğru. Doğru.
Bir sike yaramıyorsun.
Doğru söylüyor
Orada her gün aynı yerdesin. Her gün. Amına koyduğum. Seni aldığım güne lanet olsun. Siktir git bir işe yara. Amına koyduğum.
Doğru.
Bir sike yara artık. Bir şey yap ya. Bir adım at ya. Bir şey yap oğlum ya.
Doğru diyor.
Bir kendine gel lan artık.
Kime diyor lan acaba? Ben onu da anlamadım. Efendim abi?
Seni aldığım güne diyor ya, kimi aldı?
Kanka ben bak.